Ya yok kanka ya. Aha. Yakma kartı yakayım mı?
Ben bir cephane alayım. Abi, biraz vermiş lan mermi. Olabiliyor.
Beyler yere silahım düşünce almayın, tamam mı? Bir saniye. Alican sana bunu hediye edeyim mi? Alican şunu onu değil onu değil. Bunu hediye edeyim mi? Yakma kartıyla. İstiyor mu istemiyor mu?
Ben
Beyler bunu isteyen var mı? A K kırk yediyi. Oğlum A K kırk yedi çok iyi aslında. A K kırk yedi isteyen var mı beyler? Bak şu silah çok güzel bir silah. Kaçırmayın.
ben para verip can aldım. Ben de va- aynen.
Ne tamiri?
Kanka bir kere yap bir de git can al olan paranla. İyice fullersin. Lazım çünkü.
Param yok ki.
yüz yüz paran da mı yok oğlum? Kanka o dört yüz bak oradaki dört yüz şuraya gel.
Yok.
E'ye bas. Sol üstte var o yüz. Daha uygun.
Yok kankam yok.
Yok mu bakırın hiç amına?
Şşş.
Yok.
Şimdi beyler. Şimdi beyler bir şey soracağım. Şu A K kırk yediden daha mı iyi silahlarınız lan?
Kanka benim, benim elimdeki daha iyi herhalde ya.
Bakayım Nurullah'ınkine.
Kanka ben benim
Kanka bu Nurullah mı? Evet Nurullah seninkinden daha iyi A K oğlum.
Bu daha mı iyi?
Burada sigara
Tamam bu daha iyiymiş.
Kaçırmayın oğlum, çok iyi silah lan.
Hadi aç.
var. Tam deli dumrulu ya. Ben-
Oy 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 oy. Oturuşumu düzelttim. Nereden geliyor yani?
Artık yok.
Tamam.
Soldan ses geliyor ama. Tamam gidiyoruz.
Bak. Zamazingo bir yerde. Zamazingo geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel geri gel. Hiç gerek yok. O şimdi bizi görmek için mecbur buraya gelecek. Çekil geri çekil geri.
Ulan haritanın başına kadar gideceğiz herhalde. Git daha oğlum.
Şimdi ileri şimdi ileri.
Konteynere gir diyor.
Ya helikopter.
Lan tutuldum ben beyler. Help me. Ya, yana gelin.
E'ye basıp tutamıyor mu Müco?
Yok kanka yok. Ha, yanıma gelip V ile kurtaracaksınız. Yanıma gelin.
Kurtardım.
Ben kesiyorum beyler. Şu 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 şu.
Çanta var gelin. Silah var burada.
Al konteyneri. Beyler beni koruyorsunuz değil mi? Birinci konteyner tamam.
Lan ne oluyor oğlum? Ben nereye düştüm ya?
Kurtarıyorum gel gel.
Beni sabitledi yere köpek ya.
Oğlum arkamdaki.
Birinci konteyner tamam. İlerleyeceğiz muhtemelen. Beyler şöyle bir solda loot varmış gibi duruyor da.
Benim canımı okudular ya.
Bana niye sıktığını söyle.
Ben sıkmıyorum ki oğlum.
Sen sıktın kanka adama. Canavara sıkarken sıkılıyor yani. Bana da sıktın. Bana da Alihan sıktı.
Kanka beni... Bak şu an bana biri sıktı. Ama ben kimseye sıkmadım.
Arkanda.
This is Screaming Eagle, inbound on your position.
Şurada pala var alacaksanız.
Nerede palavra?
Aa, orada tezgahın altında.
Eee sinekler geliyor. Dışarıda o yaratık. Vurun onu. Öldürdüm.
Hadi ya fazla gitmeden sana sıkayım.
What are you waiting for? Secure the crate!
O ne lan?
Sürü mü tetiklendi? Üstü üstü üstü.
Üst, üstte. Özür dilerim, özür dilerim, önüme atladın. Aşağıdan geliyor. Ben yapmıyorum. Beni yakaladı.
Merminiz var mı?
Benim ihtiyacım var birazcık. Yarı yarıya.
Merminiz yoksa attım.
Ha. Ben şuradan bir cam basıyorum beyler.
Can var. Can.
Benim durum kritik.
Mermi attım yere beyler. Yer mermi. Sağ kapıya ben bakıyorum. Aa pardon. Beyler gidiyoruz hadi gidiyoruz.
Can basın, can var içeride.
Daha çıkılmıyor kanka. Buradan artık inmemiz lazım. Şu sinekli olan oğlan nerede onu bulun. Ben gene mallık yaptım beyler.
Yakaladı beni. Yakaladı beni.
Ama ne oluyor boş bok yoluna gittiniz hepiniz amına.
We got this. Keep your eyes on the
Kafayı yedirmeyin bana ya.
Boss, boss burada. Aliş nerede?
Baba her herkes saniyeler içinde gözümün önünde kayboldu amına.
Aa Nurullah da geldi.
Nasıl kurtaracağım ki ben sizi?
Müco aşağı in, Müco aşağı in, Müco aşağı in.
<laughs>
Aşağı in kanka.
Yanlışlıkla atladım aşağıya.
Hepimiz yanlış atladık.
<laughs>
O merdiveni kullan. Bak merdiveni kullan. Merdiveni kullan.
No shape for a fight right
Kanka arkamdan ateş edersen bir yere gidebileceğim mi sence?
Sağ taraftan git. Sol arkan sol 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 sol.
Ananı sikeyim. Kaç.
Ondan kaçmayıp sıkaydın daha iyiydi, yaklaşacak. Patlattım güzel.
Neredesin şu an?
Arkan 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 arkan.
Ha aman ha.
Kanka biz ölüyüz. Hani diriltebileceğim bir pozisyon yok.
Nothing worth doing is easy.
Baba bir el bu kadar güzel harcanırdı ya. O kadar bok yoluna gitti ki ya. Gözümün önünde ikiniz de atladınız.
Kanka şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Ben hani hızlı inerim aşağı diye düşündüm. Biraz daha hızlı indim yani.
Çok hızlı gittiniz beyler ya.
Ol- olması gerekenden çok hızlı indik yani.
Aynen.
Ya oğlum şurada otuz saniye geçiş ekranı var. Orada da izleme ya.
Can alıyorum bir tane. Aldım.
yüz kırk beş canı var adam.
Yok basmış halim kanka.
Yakmayacağım bu sefer kart ya. Hep ben yakıyorum kartları.
Hadi Alican.
Çok yersiz.
İyi. Çok yerli yersiz. Bilmiyorum ki, duymadım.
Beyler bir tane ücretsiz can var. Var mı benim ihtiyacım var diye? Yoksa ben kullan.
Kanka benim seksen yedi.
Valla benim yüz kırk beş. Ben aldım. Alican Alican alsın. Ben aldım.
Yok yok Müco Müco senin nasıl sen al.
Al
Benim seksen dört.
seksen yedi.
şey atayım size.
Senin kaç?
beşi
seksen yedi.
Al sen kanka, ben parayla alırım.
şu şu beşi atayım da alın bir tane beş. Hadi az dur basayım şuraya dur. Alın kullanın. Kullanabiliyorsunuz mu? Can.
Müco al.
Bir tane can. Bir tane can bastım.
Ben aldım kanki.
Tamam ben alıyorum o zaman. yüz kırk beş benim.
Dur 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 alma alma. Alican kaçanın kaç.
Alican iki fazla. Full müsün sen?
Nasıl full lan?
Alıyor mu zaman? Aldım.
Oğlum siz manyak mısınız? Onu aldığınızda zaten bir daha da fullün üstüne çıkıyor ki.
Snapped in two like a goddamn twig. Leaves everywhere.
Kendime magnum almışım beyler felaket.
Cargo scattered around the crash site.
Nasıl bir ses?
Alican yanındakini öldürsene Alican'cığım. Boss.
Rover two, this is Screaming Eagle. We're inbound on your position. Find the intact cargo.
O ne oldu?
Hook it up.
Tap
Kime ne oldu?
Do the rest. I don't need to warn you, it's going to get hot down there.
bana bana.
Phillips out.
Nuriye Deep Throat kilidi atmışlar amına koyayım arkamıza.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Haberi bile yok.
Arka. Arka.
Geri kaçmam.
Ben uçtum kanka.
Çok kötü dayak yiyorum. Çok kötü dayak yiyorum.
Pis dövüyorlardı. Kurtardık kendimizi. Kesinlikle biz konteynerları hızlı hızlı yollayalım beyler. Oyalanmadan. Koca olan koca olan.
Ananı. Nereye düştü?
Koru arkamı, koru arkamı bağlıyorum.
Lan tutuldum tutuldum beyler.
Beyler koşuyorum ben Müco'ya. Nasıl lan? Ben de yapamıyorum.
V V.
İyi söyledin ha. Canım az ya. Sandık açıyorum gelin.
Aha.
Oo.
Uy bu ne oğlum? Beyler.
Ay ananı avradını senin ya.
Bence gemide işimiz yok. Gemiye gidip de kendimizi aynen bulandırmayın hiç. Bomba atan Zamazingo nerede bilmiyorum. Gördüm gördüm. Boss'un. Boss'un infosunu gördünüz mü? Şurada.
Nuri senin orada ne işin var ya?
Arkadaş.
Kanka burada. Tamam Müco bütün mermisini bitirme kankam onu.
Abi bu mermi sınırlı mı?
Değil mi?
Sınırlıymış.
Sonraki konteynere git diyor. Gidiyoruz.
On your position.
Lan oğlum ne patladı lan?
Ben etmedim ben etmedim. Beni yiyorlar.
Ne patladı öyle ya?
yüz on bir can.
Nuri.
Öldürdüm. Canı ki az olan Alican koş. Alican al onları. Muco gel Muco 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 bana oyna Muco bana oyna. Can al can al. Koşu kırıcı geldi kırıcı geldi. Info burada. Aa önüme atladı kimse. Kırmızılıklara oynayın. Ya nereden geldiniz gene ya?
Of efsane geliyor.
Alican şu loot'u loot'u
Alihan tek kaldı Alihan.
Tek kaldım evet arkadaşlar. Tek kaldım. Nereye gittiyseniz. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Hmm, adam beni çekiyor ya.
Arkada da var.
Hmm, o yüzden bana vuruyor. Vur vur vur. Bende yatıyor.
Konteyner alın.
Vur vur vur. Vur. Kırmızılıklara beyler. Kırmızılıklara beyler.
Anne!
Kırmızılıklara az kaldı. Ha gayret. Düştü.
Öldü.
Bağla, bağla Alican. Bu taraftan çok geliyor.
Arkaya bak.
İşaret attım. Üçüncü müydü bu?
Vay ananı sikeyim.
Şurada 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 şurada. Şurada.
Kim öldü?
Beni bağladılar da kurtardım. Dört canım var, öldüm. Gelme gelme gelme. Kuşlar bir gitsin. Şimdi gel.
Kaldırayım mı?
Kaldır beni. Teşekkür ederim.
Sargı bezi vereyim gel.
Konteynerda toplan diyor.
Sağ ol kankam. Toplan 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 toplan. Güzel.
Oh.